Konya hissesinin teknik verilerine yakından bakıyoruz bugün çünkü veriler bize çok ilginç bir şey anlatıyor. Adeta gerim gerim gerilmiş, kopmaya hazır bir yayın hikayesini. Gelin bu hikayeyi birlikte çözelim. Konuya hemen şu sayıyla dalalım: sıfır nokta sıfır dokuz. Bu rakam Konya hissesinin Bollinger Band genişliğini gösteriyor. Yani fiyatın ne kadar dar bir aralığa sıkıştığını ve bu değer rekor denebilecek kadar düşük. Yani ne demek bu? Bu hisse patlamaya hazır bir bomba gibi. Çok yakında çok sert bir hareket yapacağının en net işareti bu. Madem bu kadar büyük bir hareket kapıda, o zaman milyon dolarlık soru geliyor. Patlama yukarı yön mü olacak yoksa aşağı mı? İşte bütün bu analizin odaklandığı, cevaplamaya çalışacağımız temel soru tam olarak bu. Haydi işe ilk görünenle, yani yüzeydeki en bariz hikayeyle başlayalım. Fiyatları aşağı doğru iten sinyaller ne diyor? Yani ayı senaryosuna bir bakalım. Biliyorsunuz hareketli ortalamalar bir hissenin trendini anlamak için en temel araçlardan. Fiyattaki o günlük dalgalanmaları, gürültüyü bir kenara atıp bize ana yönü gösterirler. Ve kural çok basittir. Fiyat ortalamaların altındaysa direksiyonda genellikle satıcılar vardır. Rakamlara baktığımızda tablo çok net. Şu anki dört bin dokuz yüz altmış liralık fiyat hem kısa vadeli yirmi günlük ortalamanın hem de orta vadeli elli günlük ortalamanın altında kalmış durumda. Bu, ayıların yani satıcıların piyasada baskın olduğunu gösteren oldukça güçlü bir sinyal. Şimdi de bir bakalım hissenin motoru ne kadar güçlü, yani momentuma. Momentum göstergeleri bir arabanın hız kadranı gibidir. Bize fiyat hareketlerinin gücünü ve hızını ölçerek trendin sağlıklı olup olmadığı hakkında çok önemli ipuçları verir. Ve burada da düşüş hikayesi aynen devam ediyor. R S I göstergesi elli seviyesinin altında. Bu da alıcıların zayıf, satıcıların devrede olduğunu söylüyor. Daha da önemlisi, bakın M A C D histogramı eksi on dört nokta otuz sekizde. Bu da düşüş momentumunun hiç de küçümsenecek gibi olmadığını bize doğruluyor. Şu ana kadar her şey tutarlı görünüyor, değil mi? Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Şimdi yüzeyin biraz altına ineceğiz ve madalyonun diğer yüzüne bakacağız. Yani bu kadar bariz düşüş sinyallerinin arkasına gizlenmiş olan boğa senaryosuna. Çünkü fiyatın bize anlattığı bu hikayenin tam tersini fısıldayan bazı çok ama çok önemli ipuçları var. İşte işlerin gerçekten de ilginçleştiği ve karmaşıklaştığı nokta tam da burası. Şöyle düşünün, fiyat size ne olduğunu söyler ama hacim ve para akışı göstergeleri size bunun neden olduğunu söyleyebilir. Bazen fiyat düşerken bile akıllı para dediğimiz o büyük oyuncular hisseye sessiz sedasız giriyor olabilir. İşte bu göstergeler o gizli operasyonları tespit etmemizi sağlıyor. İşte buradaki veriler gerçekten inanılmaz bir çelişkiyi gözler önüne seriyor. Bakın, M F I yani para akışı endeksi ellinin üzerinde. Bu hisseye para girişi olduğu anlamına geliyor. Fiyat, hacim ağırlıklı ortalama fiyatı olan dört bin altı yüz üç liranın oldukça üzerinde. Bu da alıcıların bu seviyelerden mal almaya istekli olduğunu gösteriyor. Ama en çarpıcı olanı O B V, pozitif altı nokta yirmi yedi milyon. Bu, birilerinin fiyat düşerken hisseyi sessizce topladığının en somut kanıtlarından biri.
İşte bütün analizin özeti tam olarak bu tabloda. Karşımızda iki bambaşka hikaye var. Bir yanda fiyat ve momentum göstergeleri düşüyoruz diye bağırıyor, diğer yanda ise hacim ve para akışı göstergeleri hayır, birileri topluyor diye fısıldıyor. Yani yüzeyin altında bizim görmediğimiz gizli bir güç savaşı yaşanıyor. Peki, bu iki zıt hikayeden hangisi kazanacak? Gelin şimdi bu savaşın nerede, hangi kilit fiyat seviyelerinde verileceğine bakalım. Yani boğalarla ayıların çarpışacağı o kritik savaş alanını. Savaş alanı aslında oldukça dar. Yukarıda beş bin otuz dokuz liralık bir direncimiz var. Burası boğaların zincirlerini kırmak için yıkması gereken duvar. Aşağıda ise dört bin sekiz yüz yirmi liralık çok güçlü bir destek var. Burası da ayıların düşüşü başlatmak için kırması gereken zemin. Hisse fiyatı ise tam bu iki seviyenin ortasında adeta nefesini tutmuş bekliyor. Bu rakamı aklınıza iyice yazın. beş bin otuz dokuz lira. Bu seviye aynı zamanda yirmi günlük hareketli ortalamanın da olduğu yer. Boğaların yükseliş senaryosunu hayata geçirebilmesi için aşmaları gereken ilk ve önemli kale burası. Ve işte bu da son savunma hattı, dört bin sekiz yüz yirmi lira. Burası aynı zamanda Bollinger alt bandının da geçtiği kritik bir tampon bölge. Eğer fiyat bu seviyenin altına kayarsa o yüzeydeki ayı senaryosunun gerçekleşme ihtimali çok artar ve satışlar bir anda hızlanabilir. Ve şimdi tüm bu verileri birleştirip en önemli bölüme, yani zirve noktasına geliyoruz. Konya hissesini bekleyen o iki olası gelecek ne ve bu gelecekleri hangi olaylar tetikleyecek? Hadi bakalım. Önümüzdeki yol haritası aslında son derece basit ve net. Eğer boğalar bu savaşı kazanıp elli üç otuz dokuz liralık direnci hacimli bir şekilde kırarsa, o gizli birikim hikayesinin zafere ulaştığını ve yeni bir yükseliş dalgasının başlayabileceğini düşüneceğiz. Ama eğer ayılar galip gelip dört bin sekiz yüz yirmi liralık desteği aşağı kırarsa, o zaman da yüzeydeki düşüş hikayesi doğrulanmış olur ve düşüş ivme kazanabilir. Dolayısıyla tüm bu teknik analiz aslında tek bir soruya indirgeniyor. Başından beri bahsettiğimiz o kurulmuş yay, sıkışmış enerji hangi yöne doğru patlayacak? Bu sorunun cevabını da bu iki seviyeden hangisinin önce kırılacağı verecek. Ve bu çözümlememizi kaynak rapordaki en can alıcı cümleyle noktalayalım. Analiz notu aynen şunu söylüyor. beş bin otuz dokuz T L seviyesi hissenin kısa vadeli yönünü tayin edeceği kilit eşiktir. Bu yüzden bütün gözler bu seviyede olmalı çünkü Konya'nın bir sonraki büyük hamlesinin şifresi tam olarak burada gizli.